Hong Kong'dan herkese selamlar. Bugün Filenin Sultanları Kanada ile karşılaşacak. Ben de size elimden geldiğince bu atmosferi yaşatmaya çalışacağım. Şu anda bir takım geldi, ona bakıyorum bir yandan Türkiye mi acaba diye. Hayır, Kanada milli takımıymış. Şu anda salona giriş yaptı. Türkiye takımı henüz gelmedi. Onları da göstereceğim size. Bugün inanılmaz derecede yağmur var burada. Saatlerdir yağıyor, bir türlü durmadı. Bu arada bu arkadaşlar da bizim milli takımımızı bekliyor şu anda bu yağmurda. Hello.
Hello.
What is your favorite voleybol Turkish player?
Favorite player? You mean favorite player?
Yes.
Vargas, definitely from Turkey. Vargas.
Vargas, ha, Melisa Vargas.
Yeah. Yeah.
You?
Me too.
Yeah, really? Hazır beklerken kısa bir konuşalım dedim onlarla da. En sevdikleri oyuncu Vargas. Türkiye'yi destekliyorlar onlar da. Yani gerçekten milli takımımıza inanılmaz bir sevgi var burada. Bütün maçlarda görüyorum yani hep bizi destekliyorlar. Biz sayı aldığımızda daha bir coşkulu seviniyorlar. Gerçekten şaşkınım yani bu duruma. Otobüs şu anda geliyor. Beyaz otobüs. Biz de karşıya geçiyoruz. Evet, takımımız şu anda iniyor. Evet, takımımız salona girdi. Şimdi ben de salona giriş yapıyorum. Dışarıda zaten inanılmaz yağmur var. Dışarıda şöyle otomatlar var. Buradan biletlerinizi alabiliyorsunuz direkt, hiç gişeyle muhatap olmadan. Kartla ödeyebiliyorsunuz. Bir de buraya özel Octopus kart var, Hong Kong özel. Ya onunla ya da kendi kredi kartınızla, banka kartınızla buradan biletinizi seçip ödeme yapabiliyorsunuz. Salona giriş yaptım. Maça bir saat kaldı. Henüz ısınmaya çıkmadı takımlar. Takımımız şimdi ısınmaya çıktı. Tribünler de yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Oyuncularımızın isimleri şu anda anons ediliyor.
Number 5, Libero Handebaladın. Number 14, Captain middle blocker, edaerdem. Middle blocker, zehragüneş. Number 99, opposite, ebrarkarakurt.
Maça son 7 dakika, ışıklar tekrardan söndü. Şimdi herkes tek tek tekrar anons edilecek.
Opposite hitter, Melissa Vargas. Number 12, setter, Eve Shahin. Number 14, captain, middle blocker, edaerdem. Number 22, outside hitter, Ivan.
Number 99, opposite ebrarkarakurt. Libero number 2, Zinge Agus.
Takımımız bugün çok enerjik gözüküyor gerçekten. Hepsinin morali yerinde. Keyifliler, enerjikler. Güzel bir maç bizi bekliyor. Şimdi milli maçlar.
接住落嚟就加拿大。
Maçlar da okundu. Evet, maç başlıyor. Türkiye başladı maçı şu anda. Ebrar vurdu. Top içeride mi değil mi bilmiyoruz. İtirazlar var. Evet, bize verdiler. İlk sayıyı alıyoruz. Maça çok güzel başladık. Şu anda 19-11 öndeyiz. Ebrar harika işler yapıyor bugün. Vargas'la beraber 20-11 oldu. 20-11, 9 sayı öndeyiz ilk sette. Çok güzel gidiyor. Her şey istediğimiz gibi gidiyor şu anda. Skoru 24-15'e kadar getirdik. Şimdi Vargas'la set sayısını kullanacağız. Ace geliyor. Vargas'tan ace geliyor ve ilk seti kazanıyoruz rahat bir şekilde. 10 sayı farkla kazandık ilk seti. Takım bugün gerçekten çok iyi. Şimdi maskotlar çıktı. Çok tatlı bunlar ya. Set aralarında çıkıyorlar. Dans ediyorlar.
轉下呢邊先吧。好，睇下陸陸開嘅朋友跳成點先。
İkinci set başladı şimdi. İkinci sette de Kanada hata yaptı. Top fileye takıldı. 1-0 öne geçerek başladık ikinci sete de. İkinci sete de gerçekten harika başladık. Şu anda 18-10 öndeyiz. Kanada mola aldı. 8 sayı fark. İkinci sette alacağız sanırım. Bugün gerçekten çok güzel ya. Çok keyifli bugün. Yani her şey tıkırında gidiyor. İkinci sette şu an skor 24-21. Set sayısını kullanıyoruz. İkinci sette almak üzereyiz. Olmadı ama set sayısı yine bizde. 24-22.
Vargas vurdu. Çıkardılar. Son anda çıkardılar. Bir hücum daha Vargas ve set bizim. Set bizim. İkinci seti de alıyoruz. 25-22. Tabii emoji kamerası yapmışlar. Ekranda çıkan emojileri taklit ediyor maskotlar.
OK，到你啦，Scary Face。
Ve şimdi insanlara çevirdiler kameraları.
禮物俾你兩位啦，兩個都有啊。Yes，
<laughs> Çok tatlılar ya.
哇，good job，OK。哇，係五份啦，三個加兩個小朋友都送俾佢啦。OK，好啦，恭喜晒。好啦，而家呢個時間咧都係
Üçüncü set çok fazla istediğimiz gibi gitmiyor şu anda. 11-11 eşitlik var. Kanada hatta öndeydi. Biz farkı kapattık. Sonradan eşit duruma getirdik. Şu anda mola aldık. Üçüncü set biraz sallantıda şu anda. Bakalım nasıl olacak. Moladan sonra bayağı toparlandık. Şu anda 22-17 öne geçtik. 5 sayı fark var. Maçı bitirebiliriz bu sette. Çok yakınız. Topu dışarı attık. 22-18 oldu. Avantaj bizde. 3 sayı almamız yeterli şu anda. Evet, 24-20 oldu. Maç sayısı Melisa Vargas kullanıyor şu anda. Topu çıkardılar. Edaerdem. Top çıkmıyor ve maç bizim. Maç bizim. 3-0 kazanıyoruz. 25-20. Tebrikler kızlar. Bugün gerçekten çok iyilerdi. Çok iyilerdi.
Ladies and gentlemen, please cheer for the winner of this game.
Tribünler Türkiye'yi alkışlıyor şu anda. Eda Erdem şu anda röportaj veriyor. Üçüncü sette biraz zorlandık. Odaklanamadık ama ondan sonra toparladık dedi. Dünden sonra güzel bir galibiyet oldu dedi. Eda Erdem'e top imzalattılar şimdi. O da tribünlerden birisine hediye edecek. Aa, orada bir Türk seyirci vardı, küçük bir çocuk. Şuradan göstereyim, ona hediye etti. <laughs>
好啦，嗱，送咗簽名波啦，不過唔緊要，因為我哋仲有。
Maç sonrası röportaj yapacaktım. Tesadüfen Hong Kong Türkiye Başkonsolosu ile karşılaştım. Şimdi onunla birazcık konuşmak istiyorum. Merhaba Peyami Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Çınar, sen de hoş geldin Hong Kong'a. Voleybol milli takımımızla birlikteyiz. Filenin Sultanları ile birlikteyiz.
Aynen.
Bütün maçları kazanıyorlar.
<laughs>
İki galibiyet aldık. Bize gurur veriyorlar. Maçları izlemek çok keyifli. Sana başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Eda Erdem de maç sonrası ben az önce çektim. İzleyenler de görecek. Topu size verdi. Küçük
Çınar kardeşimize verdi. Küçük Çınar'a verdi.
Aynen, imzalı formayı bugün ona hediye etti.
<laughs> Evet.
Önceki maçta da başka birisine vermişti.
Bütün vatandaşlarımız da geliyorlar. Maçları takip ediyorlar. Milli takımımızla birlikteyiz. Çok sağ ol.
Her maça gelecek misiniz?
Her maça geliyoruz.
Burada yaşayan ortalama kaç tane Türk vatandaşımız var?
1000 civarında Türk vatandaşımız var.
1000 civarında Türk yaşıyor burada.
Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Çok sağ olun.
İyi bak kendine. Çok sağ ol.
Sağ olun. Evet, ufak bir söyleşimizi de gerçekleştirdik sevgili başkonsolosumuzla. Şimdi salondan yavaş yavaş çıkış yapacağım artık. Şimdi salonun dışına çıktım. Takımları bekleyen <laughs> Asyalı seyirciler çok heyecanlı. Bu arada takım otobüsümüz şu anda gidiyor. Hepsi binmişler. Evet. Ayrıldılar. Bugünü çok güzel bir galibiyetle noktaladık. 3-0 kazandı Kanada karşısında. Yarın ara verecekler. Yarın maç yok. Yani Türkiye'nin maçı yok. Diğer maçlar devam ediyor. Pazar günü Dominik maçıyla beraber Hong Kong maçları da son bulmuş olacak. O maça da tekrar gelip sizlere aktarmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.